Ben 10 evreninde izlediğimiz en çarpıcı ve unutulmaz crossover anlarını hiç hatırlıyor musunuz? Peki Ben Tennyson'ın Generator Rex ile omuz omuza savaştığı bölümü hatırlıyor musunuz? Ya da Secret Saturday ekibiyle birlikte çalıştığı o aksiyon dolu anları? Ayrıca Ben 23'ün evreninde gizlice inek ve tavuğa yapılan göndermeyi fark edenler burada mı? İşte tüm bu olaylar Cartoon Network'ün farklı evrenlerini nasıl ustalıkla birleştirdiğinin kanıtıydı. Hazırsanız Ben 10'in diğer dünyaların yaptığı bu heyecan verici yolculukları incelemeye başlayacağız. Ancak videomuza geçmeden önce like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimler butonuna basmayı unutmayalım. Ayrıca bana ve kanalıma destek olmak adına videolarımıza hype puanı gönderebilirsiniz. Evet, eğer hazırsanız hemen videomuza geçelim.
Hey!
What are you? Okay, that feels weird.
Vay be! Ne?
Ben Tennyson Rex'in evrenine bir enerji anomalisi sonucu geliyordu. İkili önce birbirlerini yanlış anlayıp dövüşmeye başlamışlardı. Ancak sonradan her ikisi de Providence ve Ben'in Omnitrix'ini hedef alan kötü bir ev olan Alpha'ya karşı güçlerini birleştirmişti. Bu crossover her iki kahramanın yeteneklerinin ne kadar farklı ama bir o kadar da etkili olduğunu gösteriyordu. Ben'in dönüşümleriyle Rex'in makineleri bir araya gelerek eşsiz bir sinerji yaratmışlardı. Ben 10 ve Generator Rex evrenlerinin birleşmesi Cartoon Network'ün bilim kurgu ve aksiyon temasını harmanlamasının mükemmel bir örneğidir. Bu özel bölüm hem Ben'in hem de Rex'in güçlerinin derinliklerini keşfetmemizi sağlamıştı. Ayrıca iki kahramanın da birbirine saygı duymayı öğrenmesi hikayeye derinlik katmıştı.
Kimse bize servis yapmayacak mı?
Çok doğru bir şey söyledin kız.
Bu bölümde Ben 23'ün evrenine geçen Ben Tennyson burada Ben 23'ün bambaşka bir yaşam tarzına sahip olduğunu görmüştü. Bölümün bir noktasında Ben Tennyson ve Rook dükkanda dolaşırken Cartoon Network'ün eski çizgi dizilerinden Crow Net Chicken yani inek ve tavuk karakterlerine benzeyen iki figürle karşılaşmıştı. Bu figürler doğrudan konuşmasa da varlıkları eski Cartoon Network fanlarına nostaljik bir selam niteliğindeydi. Doğruyu söylemek gerekirse bu sahne tam anlamıyla bir crossover olmasa da inek ve tavuk karakterlerinin evrenin içinde küçük bir cameo olarak gösterilmesi Cartoon Network'ün kendi geçmişine eğlenceli bir gönderme yapmasını sağlamıştı.
Ama baba, Fiskerton koca ayağı yakaladı.
Ah, koca ayak mı? Haberleri izlemiyor musun?
Tabii ki izliyoruz. Ben Tennyson, onur duydum. Ben Zack Saturday.
Bu bölümde ise Ben Tennyson Secret Saturday ekibiyle birlikte çalışmak zorunda kalmıştı. Zack Saturday ve ailesi bir grup tehlikeli kriptiti yakalamak için Ben Tennyson'ın güçlerini birleştirmişti. Zack'in benzersiz kriptit bilgisiyle Ben Tennyson'ın Omnitrix'i bu tehdide karşı etkili bir işbirliği sağlamıştı. Doğruyu söylemek gerekirse bu bölüm her iki serinin de doğaüstü varlıklara olan farklı bakış açılarını bir araya getiriyordu. Secret Saturday'in maceracı ruhuyla Ben Tennyson'ın kahramanlık tarafı izleyicilere unutulmaz bir işbirliği sunmuştu. Evet dostlarım, bugün sizlerle birlikte Ben 10 serisinde görmüş olduğumuz tüm crossoverlar hakkında konuştuk. Umarım videomuzdan keyif almışsınızdır. Her zaman olduğu gibi bu tarz videoların devamı için videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimler butonuna basmayı unutmayalım. Ayrıca bana ve kanalıma destek olmak adına videolarımıza hype puanı gönderebilirsiniz. O zaman bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.